Merhabalar, ben A Life Sağlık Grubu'ndan kulak burun boğaz uzmanı Doktor Afaq Abbasov. Bugün sizlere vertigo hakkında konuşacağız. Vertigo bir tıbbi terimdir aslında ve baş dönmesi demektir. Birçok nedeni vardır. Yani çok sayıda farklı hastalıkların belirtisi olabilir. En yaygın nedenleri ise iç kulak hastalıklarıdır. Halk arasında kristal oynaması denilen, yani bizim benin paroksizmal pozisyonel vertigo dediğimiz veya iç kulaktaki sıvı basıncın artması, Meniere hastalığı veya denge sinirinin iltihaplanması, vestibüler nörit gibi farklı iç kulak hastalıklarında görülebilir. Ama bilmemiz gerekir ki baş dönmesi yani vertigo yalnız kulak hastalıklarında değil, bazı nörolojik hastalıklarda, beyin, beyincik kanamalarında veya tansiyon, aritmi gibi kalp damar sistemi hastalıklarında veya anksiyete, panik atak gibi psikiyatrik hastalıklarda da görülebilir. Ama iç kulak hastalıklarına bağlı vertigolar daha sık görülür söylediğimiz gibi ve bu zaman hastalar da genelde kendilerinin veya çevrenin döndüğünü, sallanıyormuş veya yüzüyormuş gibi hissettiğini, devamında sersemlik hissinin olduğunu anlatırlar. İç kulaktan kaynaklı vertigolarda bu şikayetlere bulantı, kusma, kulakta basınç veya uğultu, bazen işitmede azalma gibi şikayetler eşlik edebilir. Toplumda baş dönmesini yani vertigoyu en çok tetikleyen bazı durumları da söylemeden geçmeyelim. Uyku düzensizliği ve aşırı stres. Bu nedenle düzenli uykuyu çok şiddetle öneriyoruz. Baş dönmesi yani vertigo varsa bir kulak burun boğaz kliniğinde muayene olmanız gerekir ve iç kulaktan kaynaklıysa mutlaka kulak burun boğaz uzmanı tedavi eder. Ama muayene sırasında farklı bir hastalıktan olduğunu düşünülürse sizi gerekli bölümlere yönlendirecektir.